Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte iki mükemmel Barbie açacağız.
<laughs> Arkadaşlar biz de az önce gittik. Ben bayağı bir para biriktirmiştim. 300 lira civarında. Ve bu iki Barbie'yi aldık. Bunu Selin istedi. Ona bunu aldım. Bunu da ben kendime aldım.
Arkadaşlar bunu ablam böyle önceki videolarımızda bakım setini açmıştı.
Çok güzel oldu.
Ben de jimnastik setini açacağım.
Ben de bu Barbie <laughs> birazcık şişko bir Barbie aldım.
Şişman.
McDonald's <laughs> Barbie'sinden. Bunun fiyatı 119 TL'ydi. Bunun fiyatı da 100 TL'ydi. O zaman ilk önce ben açmaya başlıyorum. Çünkü çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Evet, ablam bu son hareketi uzun zamandır istiyordu.
Evet, çok uzun zamandır istiyordum ama çok pahalı diye alamıyordum. En sonunda paralarımı biriktirip kendime aldım. Açıyorum. Aa, bir saniye, ben paketini incelemedik <laughs> arkadaşlar. Önce paketini incelememiz lazım.
<laughs>
Böyle şişman birazcık kalçaları <laughs> olan bir Barbie. Arkasında diğer sonsuz hareketlerin resimleri var. Bu kısmında böyle sonsuz hareketler var. Ben de bu Barbie'den de vardı önceden, şu topuzludan. Diğerleri de bunlar. O zaman hemen açmaya başlıyorum. Çok fazla ayrıntıya girmeden. Ah, ah.
Ablamın sevgi gücü hepsini açtı arkadaşlar.
Açıyorum. Arkadaşlar. Selin de getir. Selin getire getire bu makasımı getirdin ya.
Bu benim okul makasım arkadaşlar.
Çok güzel kesiyor. Vallahi inanamazsınız yani. Heh. Neyse hemen açmak istiyorum. Çünkü çok heyecanlıyım.
Aman saçını kesmeyelim ablacığım.
Aman. Evet. Ay kafası döndü kızcağızımın. Başka neresi kaldı? Ha, burası kaldı. Ay pardon arkadaşlar, kameraya da çarptım. Çok heyecanlıyım.
Ablamın sevgisi yani. Ablam şu an paketi <laughs> öldürüyor.
Bir dakika, bunu nereden açacağım? <laughs> Arkadaşlar açtım. İnanamıyorum şu an. Bir dakika, çöpleri alalım. Şuna bakar mısınız? Şu an ben rüyadayım. Uyan Selin, bana tokat atar mısın? Oh, şaka yaptım kızım, niye atıyorsun? Oh.
At dedim, ben de attım.
Her neyse, evet. Bu mükemmel anı bozamazsın Selin. Çünkü ben uzun zamandır istediğim Barbie'mi aldım. Bakar mısınız şunun saçlarına? <gasps> Saçları çok güzel.
Lüle lüle.
Kıvırcık.
Bende sıra vardı. <laughs>
Mükemmel. Hayır Selin, bekle azıcık daha, ben bir göstereyim tam olarak. Şuna bakar mısınız? Böyle ayakları falan var, kolları. Of, çok güzel arkadaşlar. Şişko bir Barbie ama mükemmel ya. Şuna bakın.
Evet. Şık olduğunu benim.
Şu saçlarına. Of, çok güzel. Çok beğendim. Bu arada biz isimlerini düşündük. Selin, seninkisi ne olacak?
Benim Ceren.
Benimkisi de Aslı. Ya da Ayıhan <laughs> olabilir.
Ayı.
Çünkü çok şişko.
Vallahi ayı.
Ama çok beğendim. Ben daha önce hiç şişman Barbie almamıştım. Her neyse, şimdi Selin'de sıra.
Evet arkadaşlar, benimkisi de bu şekilde.
Tutalım.
Böyle.
Arkasında da bu şekilde nasıl hareketlerini falan gösteriyor. Evet, şimdi açabilirim.
Selin birazcık daha... Ay pardon arkadaşlar, <laughs> kameraya çarpıp duruyorum heyecanla. Şöyle açalım. Evet.
Yatırabilir miyim? <laughs>
Yatırabilirsin. Çok güzel arkadaşlar bebek.
Şu şekilde yatıracağım.
Aa, çok mutluyum.
Evet, evet. Pardon, ben de çarptım.
Evet.
Çok sağ ol. Buradan keseceğim ben.
Bir dakika. Selin ilk önce bunu açalım istersen. Bir dakika bilemedim.
Arkadaşlar burada benimkisinin içinde bayağı bir malzeme var değil mi?
Evet, Selin'inkisi hem sonsuz hareket, yani sadece ayak bilekleri hareketli değil.
Olacak o kadar canım.
Sen ben yardım edeyim sana. Şimdi böyle kesiyorum.
Çok güzel değil mi ya? Arkadaşlar şu şekilde bir bantı bile var.
Böyle bütün lastiklerini.
Ona ben keserim artık ablacığım.
Burası kesilmiş zaten. Bekle Selin, ben sana bir yardım edeyim.
Çok güzel değil mi ya?
Köpüşü çıktı.
Köpüş. Köpüş be.
Evet, teker teker malzemelerini çıkartalım. Sen onun lastiklerini çıkart, geri kalanlarını.
Bir dakika.
Şuradan kafasından da evet.
Arkadaşlar köpüşünün bile şu şekilde.
Hii, ama bunlar kaldı kafasında. Neyse keseriz.
Çıkart o zaman, ne yapayım?
Evet. Evet, kestim. Çok güzel. Şimdi bu vücudunda kalan diğer lastikleri de kesiyorum. Aa, kendiliğinden koptu bile. Her neyse. Wow, Selin'inkisi de güzelmiş ama burunları bir çıkartmamız lazım. Ay pardon arkadaşlar, kameraya tutmuyormuşum. Ha, bu burasına bağlı.
<laughs> Bir şekilde ya, çok tatlı.
Heh.
Takalım. Çok güzel değil mi köpüş şu şekilde? Arkadaşlar köpüş de şu şekilde. Burada Barbie logosu var. Hav hav. Burada köpüşünün ismi de Karamel.
Evet, biz her şeyini şey yaptık, belirledik.
Yani sonradan düşünmeyelim.
Selin bir dakika.
Bir dakika.
Bunu kesmemiz lazım. Bebeğin kolunda kaldı. Birazcık kamerada. Lütfen.
Arkadaşlar bu şekilde de bir çantası var. Arkadaşlar içi de açılıyormuş bunun. Ben içinin açıldığını bir kere bile tahmin etmemiştim.
Evet, Barbie'nin hazır.
Ay arkadaşlar çok güzel. Şimdi işimiz diğer malzemelerini açmakta.
Bunu da alalım.
Arkadaşlar burada saati bile var ya.
Arkadaşlar hemen bir şunları toplayalım. Buradan alalım.
Saat.
Hemen bunları da şöyle alıyorum.
Hayat. Ay çok güzel.
Hemen ben hızlı bir şekilde bunları da açıyorum Seloş için.
Evet. Selor. Diğerlerini ben açabilirim.
Evet. Aa, yoga matına bakın.
Oo, çok güzel.
Evet, bunu da açıyorum.
Ama kırılmış. Neyse. Zaten kullanmam diye düşünüyorum. Takalım bunu da.
Şu şekilde artık bir eşya fırladı.
Oy.
Bu şekildeler.
Pardon.
Arkadaşlar ben bunları şu şekilde çantasına koymak istiyorum.
Şu an.
Evet. Ben de çantasını hazırlayayım bari Barbie'min.
Evet.
Evet, şunu da. Burada.
Evet arkadaşlar, bir videoda açtığımız Barbie'lerimiz bu şekildeydi. Bu benim bir saniye, seni hemen kapatma ya.
Kanalım.
Bir kapatma Allah aşkına. <laughs> Neyse. Bu benim Barbie'imde bir sonsuz hareket. Şişko. Böyle biraz kalçalı. Bu da kardeşim.
Bombayı.
İkisi yalnız çok farklı değil mi? Selin'inkisi şu sporcu Barbie. Benimkisi de böyle cips yemekten, çikolata yemekten birazcık tombullaşmış bir Barbie.
Evet.
Karantinada hepimiz kilo aldık yani. <laughs> Her neyse. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.